Arkadaşlar selamlar. Bugün bir Ekim Cumartesi. Toplamda on beş saat altı dakika bastım. Bunun sekiz buçuk saati yayındaydı zaten. Siz de biliyorsunuz, bayağı bir kişi katıldı yayına. Ve bana göre abi manyak bir yayındı. Gerçekten manyak bir yayındı. Çünkü akşam on bir buçukta falan başladık. İşte sabah sekiz buçukta falan bıraktık. Yani bayağı bir sürdü. Böyle gece kaç sularıydı bilmiyorum ama son böyle üç kişi falan kalmıştık yayında. Ama abi üç kişi hiç bırakmadı. Gerçekten benimle birlikte üç kişi devam etti. Yani o üç kişi kim bilmiyorum ama benimle birlikte bitirdi abi yayını. Yani bayağı bir güzel basmış olduk. Şimdi şöyle yaptıklarımı falan göstereyim sizlere. Şu şekilde. Bugün bayağı bir fizik çalıştım. Hatta fizikte ve matematikte birer konu bitirmiş oldum. Fizikte elektriği, matematikte dizileri bitirdim. İlk başta şunu göstereyim. Bir tane deneme yaptım hemen. İlk olarak bunu yapmadım tabii ki de. Bunu sabah saatlerinde falan yapmıştım. Bilgi sarmalım Türkçe denemesi. Yani arkadaşlar çok kolay bir denemeydi. Hiç kale bile almadım. yirmi dakika, yirmi yedi dakika falan sürdü zaten. Bunu böyle kenara atıyorum. Ondan sonra bugün elektrokimya çözdüm iki kaynaktan. Şu Aydın'ı göstereyim. Şimdi Aydın'da sadece konu tarama testleri kaldı elektrokimya için. Şu elektroliz kısmı vardı. Ben de bunları bitirdim Aydın'dan. Şu kısımları. Sonra konu tarama testleri geliyor. Bunu da bir gün falan hallederiz işte. Sonra elektrokimyayı bir de üç dört beşten bitirdim. Daha doğrusu bitirmedim ama bayağı bir çözdüm bundan da. Şöyle abi. Burada da karma soruları falan yapmışım. Şuradan başlıyor sanırım. Buralar bitti. Sonra ÖSYM tadına sorular falan geliyor. Buna da yine geçeriz dediğim gibi. Ondan sonra fiziğe geleyim. Fizikte bugün on dört video izledim arkadaşlar. Bildiğin elektriği bitirdim yani tamamen. Testlerini falan da çözdüm. Onları da göstereceğim. Burada on dört video vardı. Hem soru çözüm videoları var hem de konu anlatım videoları var. V I P fizikten bunları bitirdim. Şöyle göstereyim. Ondan sonra dediğim gibi manyetizma falan geliyor. Buna da sonra geçeriz. Sonra konusunu falan izledikten sonra buradan testlerini çözdüm. Ee, onu da göstereyim. Arkadaşlar bu arada yayın gerçekten çok beğenildi ve hala istek var. Hatta bugün yapmamı söyleyenler bile var arkadaşlar ama bugün yapamam büyük ihtimalle çünkü çok yoruldum. Çok yorucu oluyor çünkü sabahlamak falan. O yüzden yani başka bir zaman her hafta yaparız gibi ama söz vermeyeyim ama her hafta bilmiyorum ya, yapısım var. Ee, şimdi burada neredeydik? Şu elektriğin başından sonuna kadar bitirdim buradan. Şimdi şuradan başlıyor zaten. Evet, çevirebilirsek arkadaşlar, biliyorsunuz çeviremiyorum sayfaları videolarda hep.
Şimdi bugün buradan on iki test falan çözdüm bu arada. Bayağı bir bitirdik yani. Yaladık yuttuk bunları arkadaşlar. Ondan sonra manyetizma geliyor. Şimdi bunu da kaldıralım kenara. Ondan sonra neyimiz var? Matematik var. Şimdi matematikte de e, hatta ilk başta bunu göstermeden önce şunu göstereyim. E, buradan şimdi burada diziler bitirdim arkadaşlar artık. Son dört videosu falan kalmıştı. Bunları izledim. Zaten bir aritmetik, geometrik dizi falan var. Onları bitirmiş oldum. Sonra geldim bu Aydın'dan soruları çözdüm. Aydın'ı çok beğenmedim arkadaşlar bu arada ama yine de boşa gitmesini istemiyorum. Böyle Aydın'ı ilk kaynak olarak çözüyorum. Şimdi şuradan başladım. Bu bu arada yeni konu olduğu için şu anda sorularda çok hızlı değilim. Ama yine de yanlışım çok çıkmadı. Ama hızlanmam lazım. Bir de şurada falan bıraktım çünkü artık soruları çözememeye falan başladım. Yani beynim artık kaldırmadı bunları. O yüzden burada bırakmış oldum bunu. Bu da böyleydi. Yani arkadaşlar on beş saatte bunları tamamlamış olduk. Matematikte ve fizikte birer e, konu, konuyu bitirmiş olduk. Şunları koyalım yerine. E, ondan sonra şimdi bir de şeyden bahsedeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben dershaneye sadece denemelere girmek için gideceğim. E, ve pazartesi dershane başlıyor. Yani denemeye giriyorum. İlk kurumsal denemeye gireceğim. Bakalım sonucunu falan çok merak ediyorum. Ama yine de yarın kendim e, kendime bir deneme yaparım. Yani ondan önce bir hazırlık olmuş olur. Yine onun sonucunu falan da sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Onun haricinde yani onun haricinde bir şey yok hocam, işte bu kadar. Ama şunu söyleyeyim, bugün gerçekten yani on beş saat basmak bana bayağı bir iyi hissettirdi. Toplamda üç saat falan uyudum ama gerçekten çok dinçtim yani gün içinde falan da. Yani hafta içi falan basamayınca hafta sonu bu kadar basmak gerçekten arkadaşlar güzel hissettiriyor. Yine dediğim gibi arada bir canlı yayın açarız. Güzel oluyor, ben de seviyorum. Hep birlikte basıyoruz. Hafta sonları ben açmaya çalışacağım ama her hafta sonu olur mu bilmiyorum ama yine de deneriz ya, bilmiyorum, bakarım. Açarız yani. O şekilde kankam işte günler böyle geçiyor. Yarın da bir deneme yaparım dediğim gibi. Ondan sonra biyoloji çalışacağım. Şu genden proteininde e, bir tekrar yaparım işte. Sonra soru çözümlerini falan yaparım. Şu parafta soruları kalmıştı. Şurada görüyorsunuz zaten. Oradan bitiririz. Bilmiyorum, yaparız bir şeyler. Arkadaşlar sizin günler nasıl geçiyor? Çalışmalar nasıl? Yorumlara yazın. Benim şu an böyle gayet iyi gidiyoruz. Bakalım. Denemeleri falan da başlayacağız, başlayacağız işte kurumsal denemeleri. Onların da sonuçlarını paylaşırım. Videoyu daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. O zaman sonrakilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.